Ne yapardın eğer tutkunun hayatını kısalttığını bilseydin? Bununla yaşamaya devam edebilir miydin? Kaderin zaten yazılı mı? İşte Mike Matarazzo'nun hikayesi. Sadece insan vücudunun fiziksel sınırlarını zorlamakla kalmamış, aynı zamanda kendi ölümlülüğünün acı gerçeğiyle de yüzleşmiş bir vücut geliştirmeci. Kariyeri boyunca Mike, vücut geliştirmeye duyduğu aşkın ağır bir bedelini ödediğini açıkça gösterdi. Hatta trajik sonunu önceden tahmin etmişti. Buraya nasıl geldi? Gelecek kuşaklara hangi dersleri bıraktı? Profesyonel vücut geliştirmenin karanlık yüzünü ortaya çıkaran duygusal ve sarsıcı bir yolculuğa hazırlanın. Mike Matarazzo 8 Kasım 1965'te Boston, Massachusetts'te İtalyan işçi sınıfı kökenli bir ailede doğdu. Güçlü karakteri ve çalışma kültürüyle ünlü Boston şehri, Mike'ın kişiliğinde silinmez izler bıraktı. Ailesinin içinde büyüdüğü ortamda sıkı çalışma bir seçenek değil, hayatta kalmak için bir gereklilikti. Çok erken yaşlardan itibaren Mike spora, özellikle boks yapmaya ilgi gösterdi. Bu disiplin ona temel değerleri aşıladı. Dayanıklılık, disiplin ve sürekli mücadele. Amatör boks yapmış olan babası hayatında büyük bir etki bıraktı. Aile hikayeleri, Mike'ın çok küçük yaşlarda evinin bodrumunda kum torbasına saatlerce vurduğunu, bir gün şampiyon olmayı hayal ettiğini anlatır. Ancak boks, Mike için sadece basit bir tutku değildi. Biriken enerjiyi ve çevresindeki hayal kırıklığını yönlendirme biçimiydi. Boston'da büyümek, sürekli zorluklarla yüzleşmek demekti ve Mike bunları kabul etmeyi öğrendi. Her darbeden sonra başını dik tutmayı öğrendi. 14 yaşındayken yerel turnuvalara katılmış ve genç bir umut olarak toplumun saygısını kazanmıştı. Büyüdükçe güçlü fiziği ve kendini aşma arzusu daha da belirginleşti. Ergenlik döneminde Mike, boks antrenmanını tamamlayacak bir yöntem olarak vücut geliştirmeyi keşfetti. Nasıl başladı? Başlangıçta boksu geliştirmek için bir yöntem olarak başladığı ağırlık çalışmaları hızla bir takıntıya dönüştü. İlk başta boks için güç kazanmak amacıyla kaldırdığı ağırlıklar bedeninin nasıl değiştiğini kontrol etme hissine kapılmasına neden oldu. Her antrenman seansında bunu izlemek onu büyüledi. Mike yıllar sonra bir röportajda böyle anlatacaktı. Ağırlıklara olan sevgisi onu boks salonundan daha çok spor salonunda zaman geçirmeye itti. Antrenörleri bu olağanüstü fiziksel dönüşümünden etkilenmekten geri kalmadı.
18 yaşında Mike kritik bir karar verdi. Bokstan vazgeçip tamamen vücut geliştirmeye adanmak. Boston, vücut geliştirmenin başkenti olmasa da sağlam bir spor salonu sahnesine ve deneyimli antrenörlere sahipti. O saatlerce mükemmellik takıntısıyla her dersi emdi ve fiziğini kusursuzlaştırmaya çalıştı. Bu yön değişikliği onun zirveye doğru yolculuğunun başlangıcını işaret ediyordu. 1989'da Mike Matarazzo, ABD'nin en prestijli amatör vücut geliştirme yarışmalarından biri olan NPCUSA şampiyonasında sahneye çıktı. Taş gibi görünüşlü kolları ve taşan enerjisiyle kalabalık arasında hemen öne çıktı. Bu yarışmadaki zaferi ona IFBB profesyonel kartını kazandırdı ve profesyonel çevrelerin kapılarını açtı. 1990'lar vücut geliştirme için altın bir 10 yıldı. Dorian Yates, Ronnie Coleman ve Kevin Levrone gibi efsaneler sahneyi domine ediyordu. Ancak Mike kısa sürede onlarla rekabet edebileceğine inanıyordu. Boyut, simetri ve karizmanın birleşimi onu izleyicilerin favorilerinden biri haline getirdi. Belki hiçbir zaman Mr. Olympia'yı kazanamadı ama sahnede hep ciddi bir tehdit olarak görülüyordu. Birkaç kez finale kaldı. Fiziği etkileyiciydi. 56 santimetre kollar, devasa bir gövde ve sahnede elektrik yaratan bir varlık. Fakat bu devin arkasında hayatının tercihlerinin ağırlığını hissetmeye başlayan bir adam vardı. 1990'ların profesyonel vücut geliştirme sahnesi aşırı rekabetiyle biliniyordu ve ne yazık ki steroidler, diüretikler ve büyüme hormonları gibi maddelerin yaygın kullanımına da sahne oldu. Mike Matarazzo bu konuyu asla görmezden gelmedi. Röportajlarda ve seminerlerde bu maddelerin kullanımından açıkça bahseden az sayıdaki atletten biriydi. Bunları sadece kütle kazanmak için değil, vücudu doğal sınırlarının ötesinde zorlayan bu zorlu sporda hayatta kalmak için de kullandıklarını söyledi. Yarışmadan birkaç gün önce kullanılan ürünlerden açıkça söz etti ve özellikle gençleri aşırı vücut geliştirme tehlikeleri konusunda uyardı. Mike, ağrıya ve aşırı zorluklara yabancı değildi. Başlangıcından itibaren vücudunu insanın mümkün gördüğünün ötesine taşımayı öğrenmişti. Ancak bir noktada, hatta o kadar kararlı biri için bile uyarı işaretleri artık görmezden gelinemeyecek kadar belirginleşti.
2004'te yaptığı ve vücut geliştirme topluluğunu sarsan bir röportajda yıkıcı bir açıklama yaptı. "Kalbim sınırda çalışıyor. Ateşle oynadığımı biliyorum. Er ya da geç bunun bedelini ödeyeceğim." Bu sözler sadece bir uyarı değildi. Bir nevi kehanetti. Eskiden gösteriye hazırlanırken yanımda sigara içen bir çocuk otururdu. Şimdi yaşlanıyorum ve gerçekten bilirsiniz, kelimenin tam anlamıyla ölmek ya da belli bir yaşta bir makineye bağlı kalmak istemiyorum. Kandırılmayın, kandırılmayın. Vücudunuza yapay şeyler koyuyorsanız sağlık geçmişinizin seyrini dramatik şekilde değiştiriyorsunuz. Ne açıyor olabileceğinizi bilmiyorsunuz. Size söylüyorum çocuklar, özellikle gençler. Bununla geçiminizi sağlamıyorsanız, gerçek bir şampiyon olacağınıza inanmadığınız sürece gerçekten risk almaya hazır değilseniz yapmayın. Bunu gym doktorları yüzünden yapmayın. Dışarıda bunun için sizi teşvik eden manyaklar var. Çok radikal bir adım atıyorsunuz. Ve tekrar ediyorum, buradaki herkes gibi ben de, kendim de gösteriye hazırlanırken vicdani bir problem yaşarım. Bunu yapmak zorunda olmaktan nefret ediyorum. Mike yıllarca sağlık sorunlarıyla mücadele etti. Nefes darlığı, çarpıntılar, göğüs ağrıları. Vücudu bir şeylerin yanlış olduğunu haykırıyordu. Ama vücut geliştirmeye olan sevgisi en üst düzeyde rekabet etme baskısıyla birleşince vücudunun verdiği uyarı sinyallerini görmezden gelmesine yol açtı. Bu dönemde Mike'ın yakın arkadaşları bir değişim fark etmeye başladı. Antrenmanları seyrekleşti. Katı bir rutin sürdürse de artık aynı yoğunlukta değildi. Ancak çalışma disiplini sarsılmaz kaldı. Kafasında hala sabahın erken saatlerinde Boston'da boks torbasına vuran o gençti. Onun öngörüsünü en çarpıcı kılan şey madde kullanımı konusundaki açıklığıydı. O dönemde çoğu vücut geliştirmeci steroid veya diüretiklerden bahsetmekten kaçınıyordu. Ama Mike kendine özgü açık sözlülüğüyle aşırı kullanımın kariyerinin temel bir parçası olduğunu net biçimde söyledi. Tıbbi uyarılara rağmen Mike antrenmanlara ve yarışmalara katılmaya devam etti. Ama içten içe zamanının tükendiğini biliyordu. Her yarışma, her sahne provası bizzat kendisinin öngördüğü kadere karşı bir direniş eylemiydi. Emeklilik hafife alınmış bir karar değildi. Yıllarca vücut geliştirme için yaşamıştı. Vücudunun zayıfladığını görmek en ekstrem antrenmanlardan daha acı vericiydi. Durumuna rağmen isyan etmeyi sürdürdü.
Ben 90 yaşıma kadar sorun yaşamadan yaşayan dedem gibi olacağımı sanan bir adamdım. 38 yaşında açık kalp ameliyatı. Saçmalık. Şimdi bu işe giren çocuklar var. Ve hala mektuplar alıyorum. Tonlarca mektup 16, 17, 18, 19 yaşındaki gençlerden. Yaptıkları döngüleri anlatıyorlar. Tamamen delirmişler. Bu adamlara ne oluyor bilmiyorum. Bunları yapmak için hiçbir nedenleri yok. Size söyleyebileceğim tek şey, vücudunuza hiçbir yapay şey koymayın. Hiçbir sebeple. Keşke geri dönebilseydim çünkü boksörken yanımda sigara içen birinin yanında bile oturmazdım. Kalkar giderdim. Akciğerlerimin kanser olmasından o kadar korkardım. Ancak vücut geliştirmede işler kolay değildi. Yarışmalardan ve sponsorlardan gelen gelirler hızla yok oldu. Mike alternatifler aramak zorunda kaldı. Yerel salonlarda kişisel antrenör olarak çalıştı. Küçük çaplı kongrelerde seminerler verdi ama onu asıl zorlayan şey bir zamanlar profesyonel sahnede sahip olduğu tanınırlığı kaybetmesiydi. Yine de asla mücadeleyi bırakmadı. Hayatının son röportajlarında Mike, onu uçurumun eşiğine getiren kararlarından derin bir pişmanlık duyduğunu ifade etti. Ama aynı zamanda vücut geliştirmenin altın çağında bir aktör olmuş olmaktan da büyük gurur duyuyordu. Duygusal savaşı, fiziksel savaşı kadar yoğundu. Pek çok arkadaşı ve ailesi emekliliğinden sonra karakterinin değiştiğini fark etti. Biliyorum, İnsan yaşlanır ve şeyler değişir. Ama eskisi gibi olmam ve hala yapabildiğim kondisyonla şimdi, biliyorsun, sadece yürüyüşe çıkıyorum, eve dönüyorum ve saatlerce uyuyorum. Bir zamanlar iyimser ve enerjik olan adam, artık sadece sağlık sorunlarına değil, vücut geliştirici kimliğini kaybetmenin getirdiği duygusal tükenmişliğin de işaretlerini gösteriyordu. Mike'ın dürüstlüğü, sağlık durumu ve madde kullanımı hakkındaki itirafları vücut geliştirme topluluğunda karışık tepkiler yarattı. Kimileri cesaretinden ötürü onu hayranlıkla anarken, kimileri de spora dair sırları açığa çıkardığı için onu eleştirdi. Ancak bir şey kesindi. Mike, hayat kurtarabilecekse itibarını feda etmeye hazırdı. 1007'de geçirdiği ciddi bir kalp krizi sonrası Mike Matarazzo kendini yeni bir gerçekle karşı karşıya buldu. Kalbi o kadar hasar görmüştü ki geri dönüşü yoktu. Koroner bypass ameliyatı sadece geçici bir çözümdü ve sağlığı hızla kötüleşiyordu. Doktorları ona açık bir teşhis koydu. Tek şansı kalp nakliydi. Bu haber yıkıcıydı. Ama Mike için sürpriz değildi.
Yıllardır bedeninin ona ihanet ettiğini hissediyordu. Fakat sözleriyle yüzleşmek her şeyi korkutucu derecede somutlaştırdı. Artık yaşamı kalbinin her atışıyla akıp giden zamana karşı bir bekleme listesinin insafına kalmıştı. Bekleme süresi boyunca Mike sürekli bir içsel savaş verdi. Bir yandan hayatta kalmak için her şeyi yapmaya hazırdı. Öte yandan bir naklin garantisi olmadığını biliyordu. İstatistikler cesaret kırıcıydı ve belirsizlik onu yiyip bitiriyordu. Bekleme listesi uzundu ve her gecikme hem onun hem de ailesinin duygusal yükünü arttırıyordu. Yine de Mike asla mücadele ruhunu kaybetmedi. Sadece vücut geliştirme üzerine değil, aynı zamanda kalp sağlığının önemini vurgulamak için seminerlere katılmaya devam etti. Hayatının son ayları umut ile kabullenişin karışımıyla geçti. Fiziksel olarak zayıf düşmesine rağmen olumlu kalmaya çalıştı. Yakın dostları ve eski antrenman arkadaşları onu düzenli olarak ziyaret ederek moral verdiler. Fakat psikolojik yıpranmışlığın açık olduğu herkes tarafından fark ediliyordu. Sonunda 16 Ağustos 2014'te beklenen nakli almadan Mike Matarazzo kalp yetmezliğine bağlı komplikasyonlar sonucu 48 yaşında hayatını kaybetti. Ölümü bekleniyordu ama yine de vücut geliştirme topluluğu için acı vericiydi. Onu birçok kişi tutkusu için her şeyini, hatta hayatını veren düşmüş bir kahraman olarak gördü. Ölümü büyük bir boşluk bıraktı ama aynı zamanda önemli bir ders de bıraktı. Gelecek kuşaklar artık sağlıklarına ve uzun ömürlerine daha fazla dikkat etmek, aşırı vücut geliştirmenin çok ağır bir bedeli olduğunu anlamak zorundaydı. Bugün Mike Matarazzo'nun mirası yalnızca yarışmalarda değil, aynı zamanda her bir vücut geliştirmecinin aşırı kararlar almadan önce sağlığını düşünmek için durakladığı anlarda yaşamaya devam ediyor. Onun sözleri hala yankılanıyor. Vücut geliştirme muhteşemdir ama bedenine bakmazsan bunun bedelini ödetir. Mike Matarazzo'nun hikayesi vücut geliştirmenin ikiliğini, fiziksel mükemmelliğin peşinde koşmayı ve buna ulaşmanın bedelini güçlü bir şekilde hatırlatır. Onun hayatı tutkunun, fedakarlığın ve aynı zamanda uyarının bir örneğiydi.